TÜRKİYE'NİN illerini tanımaya 62. sıradaki Tunceli ile devam ediyoruz. 7582 kilometrekare yüz ölçümüne yaklaşık 90 bin nüfusa sahiptir burası. Bir tarafında Erzincan, diğer tarafında Elazığ ve bir diğer tarafında da Bingöl illeriyle çevrili durumdadır. Tunceli oldukça dağlık bir ildir. Kuzey kısmında Mercan ve Munzur dağları vardır. Çok derin vadilere sahiptir bu il. Güneydoğusunda Peri suyu bulunmaktadır ve bir diğer önemli suyu da Munzur suyudur. İlin önemli akarsuları içerisinde bulunur. Güney kısmında Keban Barajı bulunur. Bu baraj üzerinde feribot taşımacılığı yapılan bir barajdır. Elazığ ile Tunceli arasında bu yapılır ve barajda tatlı su balıkçılığı da önemlidir. Batı kısmından ise Fırat Nehri geçmekte. Tunceli karasal bir iklime sahip fakat orman oranı yüksektir. Türkiye'de kişi başına düşen orman alanında ilk sıralarda yer alır. İlde buğday, arpa, nohut, fasulye ve yem bitkileri yetiştirilir. Sığır, koyun, kıl keçisi yetiştiriciliği ve son yıllarda gelişen arıcılık önemlidir. İlde alçı taşı, kireç taşı ve krom yatakları çıkarılır. Sanayisi pek gelişmemiştir fakat doğa turizmi potansiyeli yüksektir. İlde Munzur Vadisi Milli Parkı, akarsu kaynakları, gözeleri, endemik bitki türleri, hayvan türleri ve doğal oluşumlarıyla görülmeye değer bir alandır.